3, 2, 1.
Yukarıya kaldır şimdi. Ama öyle değil abi.
Ne yaptı?
Böyle kamera ver, ben yapacağım. Ama senin Reels'in.
Ha, sen transfer.
<laughs>
Hadi yap.
Anladın mı?
Hadi. Gel. 3, 2, 1. Ama benim Reels'ım.
İşte ben aynı şeyi <laughs> söyledim az önce.
Tamam, yapacağım ben.
Bence bunları koy. Daha çok güzel.
Gelin. 3, 2, 1.
Tamam.
Böyle yapayım sonra. Selam.
Selam.
Selam. İlk defa bir videoya böyle başlıyoruz.
That's what's up.
Bu ne bilmiyorum.
Evet, komik bir yani saçmalık. Ben izlemezdim.
3 oldu.
That's what's up.
Şöyle yapalım.
Kim başlıyor? Ben başlayayım mı?
Duyuyordur inşallah.
Biz bugün Melisa Kıranlara gidiyoruz. İlk defa Malikaneye gidiyoruz.
Kazlı Çeşme mi bu?
Sesimiz duyuluyor inşallah.
Biz birbirimizi 5 yıldır tanıyoruz.
Kaçıncı yıl?
Biz 5 yıldır.
5 yıldır ilk defa yani.
Bizim üçlü videomuz var Kidos.
Evet, Kidos.
2 tane var.
Ama o tabii biraz
Fidget spin.
nedeni de tabii ki de bizim <laughs> yaşlarımız biraz.
<laughs>
Anca izin veriyor aileler artık.
Evet yani ama olsun abi, 5 yıl yani.
Arzu Görgün'e buradan selamlar.
Şu ay Marmaray'ın sesi gene. Bekleyelim.
Elimle fırlattım, gördün mü? Ne diyecektim?
Eve gidince ne yapıyoruz? Söyleyin bakalım.
Hiçbir fikrimiz yok. Konu kısıtlaması yapıyoruz şu an.
<laughs> Zaten yarın 12'de
Bir dakika. Bugün konu kısıtlama. Evet, 12'de programımız var.
12'de ya birazdan yola çık.
Abi <laughs> uyumamız gerekecek zaten.
Şurada uyusak daha iyi.
Eve
<laughs> Evet.
Evet, koyamayacağız.
Elim yoruldu. Biraz da şurada durun.
Bunları koyamayacağız. Ben koyayım, tutayım biraz da.
Evet.
Vlogger AslıGürel olayım ben de biraz.
Bunları Reels'a koyarız, tam kısıt koyarsın şöyle.
Olur olur. Şey bak böyle yapıyoruz.
Dur, hayır, dur, dur, dur.
Dın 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 dın.
Dur. Elin. <laughs> Sıfır vlogger skills.
Sonra bir de şu var. Dın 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 dın. Bu ne biliyor musun?
Ya.
Mickey Mouse'un tepesi.
Bilemedim.
Ya bak bak.
Oha, bakın böyle çok iyi ışık.
Tam yeter, biz çok iğrenç vloggerlarız ha.
Bu bir söyleyeceğim. Sahte bir gülüş var biliyor musunuz? Bakın şimdi. Kameradan bak.
Bak ben de.
Hayır <laughs> ya, pislik yapma.
Ben de yapacağım beraber beraber.
3, 2, 1. <laughs> Çok çirkin de bunu koyma.
Ama en doğru o çıkarttı maskeyi.
Evet.
Biz ellerimizi sürdük.
Evet, bakın
Nasıl
Bir de niye
böyle çıkardım.
çıkardın sen?
bak böylesin bak.
Wow.
Evet, evet. <laughs> Biraz skill'lerini geliştir.
Biraz daha yaklaş. <laughs>
Aa, şey yapalım. Bir sonraki nerede kamerayı açalım?
Tak.
Geçiş yapalım elimizle.
Tamam, 3.
Hayır dur. Ben yapacağım.
Ama unutmamamız lazım.
Bu benim. Bu benim.
Marmaray'ın içine geçiş yapalım.
Ben yaparım. En çok bu benim.
Senin elinle açacağız. Kapat.
Tamam. 3, 2, 1.
Tamam, şimdi Marmaray'da açacağız tekrar.
Tamam hadi biz de. Olmadı dur. Siyah olması lazım. 2, 1. Komik insanları.
Marmaray'dayız. Hemen quick bir tane TikTok çektim bu arada. Bu ne böyle?
Cool musun sen?
Ha? <laughs> Ha değil efendim falan.
Kay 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 kay.
Hadi neyse.
Biraz daha kay.
Bak Melisa Kıran.
Hadi hızlı. Hemen koy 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 gel.
Yo burada koyma.
Evet şu an.
Bir sonrakinde eve doğru yürürken mi yapalım?
Evet olur, ben bu sefer yapıyorum.
Bye. Ben bir şey diyeyim mi? Saçımı yapayım.
Ya Nilsu ne yapıyor?
Nilsu gel kız, vlog var burada, daha önemli.
Ha siz vlog çekiyorsunuz şu an.
Dur Aslı açacak eliyle.
Şimdi. 3, 2. Oh wow! İşler değişildi.
Ah keşke şu an şey olsa.
Wow. Aa, ben onu koyarım ki.
O zaman mükemmel. Şimdi giriyorum.
Şuraya koyayım da elim yoruluyor.
Olur.
Gibi çekiyor.
Nilsu şu telefonunla oynama artık.
Çok haklısınız.
Anlatıyorsun.
Tamam.
Ben de yemek söyleyeceğim.
Geldik bugün. Bugün geldik neyse artık.
Aa bilgisayardan mı söylüyoruz? Çok cool.
En son Marmaray'da bizi gördünüz. Sonra bir anda wow üstlerimiz değişmiş.
Oha. Çünkü unuttum.
Bu senin hangi bilgisayarın?
Yani unuttuk. Geldik şimdi yemek söyleyeceğiz.
Normal Mac. Doğru.
Melisa Kıran bizi evi gezdirdi.
Evet.
<laughs> Ev turu yaptı.
Her şeyi gösterdi yani.
Size bir şey değil mi? Sushici kapanmış.
Ne?
Ne? Aa.
Kapanmamış.
Yeah!
Yay.
Şey bak, Chinese bilmem ne.
Ne yiyeceğiz?
Fast food mu söyleyeceğiz? Bu ne?
Bir şeyler yapabilir.
Günaydın! Bir tane daha günaydın geliyor.
Günaydın.
Günaydın!
Oha gözüm.
<laughs> Günaydın dediğimiz bu arada saat 11.30 falan.
Evet çok fazla yani.
Ama olur öyle şeyler. Ama şöyle...
Bu zibidiler geç uyandı. Ben 9.30'da uyanıp ders seçtim. Hep bu tembel şeyler.
Benim dersim 12'de. Nilsu Hanım'ın dersi de... <laughs>
Bir şey diyeceğim. Bunları buzlu seviyor musunuz?
Evet koysan. Nilsu Ersan'ın dersi de gayet sonra o açıdan. Şimdi size Melisa Kıran'ın bize kahvaltı hazırlama serüvenini izleteceğim. Çünkü çok güzel kahvaltı.
Herkese eşit koyamadım sağ yani üzgünüm.
Bakın çok güzel.
Hocam peki içine aşk ve sevgi katıyor musun?
Ya içine canımı katıyorum.
Nasıl katıyorsun aşk ve sevgini gösterebilir misin?
Buradan akıyor.
Üf, kırmızı orman meyveleri.
Peki kırmızı meyveler mi? Orman meyveleri nerede?
Bal seviyor musunuz? Ben sevmiyorum çünkü çok şekerli.
Bal ben istemiyorum.
Sütlü çikolata koyuyor musun gerçekten normalde?
Koydu zaten.
Çikolata, süt, sütlü çikolata be ya.
Ha, o da mı kakaolu süt? Ben onu muzlu süt sanmıştım.
Sen öyle sanarsın.
Ay dur, gösteremedik. Bunları böyle alıyor, yoğurdun içine atıyor. <laughs> Bütün gün bunu yiyor.
Burada tozu kaldı yani. Üstüne desen yapabildim sadece. Desen.
Hayır, video bir malzeme çıkar şu videoya artık.
Ha.
Veya yanlışlıkla böyle bir pot kır. Onu hemen şey yapalım.
Diyorsun. Aa bu ne minicik?
Evet.
O labne sürme <laughs> aleti.
Labne. Rabne.
Bak göster.
Aa, evet. Bakın minicik.
Bak malzeme çıkarıyorum, çekmiyorsun.
Niye?
Nelerimizi onunla sürüyoruz. Annemin tuhaf aparatları.
Güzel şeyi.
Uzaklaştıramıyorum, yakınlaştırdım.
Sensin tuhaf.
Muzlandık da.
Peki bir şey söyleyeceğim. Bunun üstüne süt falan ekledik mi?
Koydu.
Sen çok biliyorsun her şeyi.
Melisa Kıran yılların müslicisi.
Müslici açacağım.
Müsli. Ama bir şey söyleyeyim. Bizde gerçekten 2015 yılında Kidos zamanı bize müsli yapmıştı.
Evet ama o zaman güzel değildi bence çok.
Hatırlıyor musun?
<laughs>
Ay o zaman yalan söylüyor. O zaman bayılmıştı. Böyle yapıyordu.
Evet o zaman çok güzel.
Melisa ablacığım.
Ama o zaman
Sizi biraz tohumlayayım.
Tohumluyor biz.
ve böyle kendine böyle çizgili çizgili yapıp bize böyle
O benim mi bu arada? Bilmiyorum.
Kaçıyor ben vlog. Ben gerçekten vlog yapmak için doğmuşum sanırım bu hayatı.
geçen influencer bütün influencer.
Evet. Oh, ay ölüyordu. Evet arkadaşlar. Artık sonunda <laughs> oturduk ve yemek yiyeceğiz.
Hani çekiyordum şaka bir. Yiyeceğiz.
Yiyeceğiz. Kahvaltılarımızı edip devam edebilirsin sen storylerine.
Tamam.
Sanki ne?
Yo what's up? Melisa Kıran bize müsli yaptı. Bana bak. Şimdi onu tadacağım. Çok iyi çünkü.
<laughs> Sen şey mi? Ne o? Neyim ben tadım,
Bidat Miller.
Tadım yapıyor, evet.
evet.
Bidat Miller. Bu da şey İdil Tatar, İdil Yazar yapıyor. <laughs> Dans olsun.
Bay bay diyeyim.
Bıy bıy.
Birazdan koreografi yaparken görüşürüz.
Yo what's up?
Ben niye vlogluyorum her şeyi anlamıyorum ama hadi bay.
Melisa Kıran bize müsli yaptı. Şimdi onu tadacağım çünkü.
Bu kızlar koreografi yapıyor. Koreografi time. Üçümüzün de koreografisini bitireceğiz. Hadi hayırlısı. Melisa Kıran'ın bu hafta...
Benim kafam.
Tamam.
Hey, çok cool oldu.
Evet çevirin. <laughs> Evet, şurada evet.
Tiki tik bounce. Come here, come here girl, come here girl, bounce.
Şey de olabilir. Ne diyeceğim, burada bu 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 bum yaptı ya, sen şöyle bir şey yapıyordun ya, şöyle bir şey.
Ha? Ha.
Onlara da girebilirsin belki.
Bu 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 bu.
Tarz bir şey.
Oo.
Oo!
Yapamadık.
Ay hemen geliyor ya.
Oo. Tamam, 1, 2, K, K, K. Şimdi kendi koreografi paylaş.
Bunu paylaşayım ya.
Bluetooth'u bulamıyorum.
Paylaş.
Bluetooth'u nasıl yapıyor? İki kez mi tıklayacağım?
Wonder bu. Şimdi kendi koreografimi bitirdik. Sıra Aslı Gürel'in koreografisinde.
Onun için yer değiştirdim.
Yer değiştirdik çünkü Aslı'nın koreografisi için bir odadan daha fazlasına ihtiyacımız var. Bir salona ihtiyacımız var. Aslı'nınki bitince de Nilsu'nunkini yapacağız.
Benimki.
Koreografi.
I feel it, yeah. I think too much. I feel it. Your love is fading. I feel it.
Sweetie get ne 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 yaparım. <laughs>
Body House çok güzel duruyor. Body House.
Bitti. Şimdi benimki bitti. Tamam.
Aslı'nın koreografisi 5 dakikada bitti.
Tam benlikti o.
Evet, çok doğru.
Çünkü benim yarısı falan vardı. O açıdan hemen bitirdik. Şimdi sıra Nilsu'da 2'de başladık. Bakalım kaçta bitecek.
Yeah.
Let's go. Şarkı da bu arada çok iyi. Çok iyi. Buraya koydum.
İstiyorum, TikTok duymak istiyorum.
Yerleştir.
Call the first one savage, mark my move, that's what it was.
Aa, ama kaldır na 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 na.
Girmek geldi.
Bence böyle bir şey girmek evet.
İşte o geldi işte bana.
Ama move da yapabiliriz sonra.
Bravo size.
Ama bu çok
No. Nilsu Ersan'ın koreografisi de bitti. Yo.
Ben asla buradayım.
Asla görüşmüyor. That's what's up.
That's what's up.
That's what's up.
Bitirdik işlerimizi evde. Artık çıkma vakti geldi. Mecbur. <laughs>
Çünkü dans fabrikada dersler var.
Evet.
Özel dersler vesaire vesaire. Biz eğlendik ve çok productive olduğumuza inanıyoruz.
İlk vlog deneyimimizdi bu üçlü olarak. Aynen. <laughs>
Eğer daha fazla, şu sesten bir çıkalım. Daha fazla böyle bizim video çekmemizi istiyorsanız, ondan sonracıma farklı fikirleriniz varsa şuraya gidin şunu yapın vesaire vesaire gibi.
Bu arada hani o biraz zor ama.
<laughs> Ha, abartmayın ama yani öyle.
<laughs>
Bir günümüz de gitmesin. Hani öyle fikir.
Ama mesela böyle nasıl TikTok çekiyorsunuz, nasıl derslerinize çalışıyorsunuz falan, çünkü genelde bütün ya ben niye söylüyorum?
Ya Aslı sen nasıl?
Önerilerinizi açığız yani genel olarak. Teşekkür ederiz izlediğiniz için.
Kanala abone falan olursanız seviniriz. Çünkü haberdar olursunuz böyle video falan attığımızda. Öyle, sonraki videolarda görüşmek üzere. Nilsu sen kapat. En deaktif sen.
Ya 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 ya.
Okey.